Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere haki yeşili yazmama çok güzel bir model çıkarttım hanımlar. Yapımı kolay. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Yazmamın markası Kaşmir Gold hanımlar. Numarası olmadığı için veremiyorum. İpimin numarası Altın Başak 956 numara. Yazmamın rengiyle birebir aynı. Baş kısmında iki tane tığ battısı atladıktan sonra modelime başladım. Orta kısımlarında da aynı şekilde iki tane tığ battısı atladım hanımlar. Modelimize başlayalım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradakinden kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Son yaptığımız tığ battısının içinden kapatıyorum. 2, 2 defa da çektim. Bir zincir, bir defa doladım. Yaptığımız küçük yuvanın içinden kapatıyorum. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, bir defa doladım. Hemen yanına kapatıyorum. 2, 2 defa da çıktım. Bir zincir, bir defa doladım. Son yaptığımız küçük yuvanın içinden kapatıyorum. 2, 2 olarak çıktım. Hemen yanına 4 zincir çekip bir defa doluyorum. Kapatıp 2, 2 defa da çıktım. Bir zincir, bir doladım. Son yaptığımız yuvanın içinden kapatıyorum. 2, 2 defa da çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, bir defa doladım. Hemen yanına kapatıyorum. 2, 2 defa da çıktım. Bir zincir, bir defa doladım. Son yaptığımız yuvadan kapatıyorum. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir, bir defa doladım. Yanına kapatıyorum. 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir, bir defa doladım.
Son yaptığımız yuvadan kapatıyorum. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir, bir defa doladım. Hemen yanına kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. Toplamda 7 tane bu işlemi yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 oldu. Bir zincir, bir doluyorum. Son yaptığımız yuvadan kapatıp 2 2 2 defa da çıktım. 1 2 3 4 zincir, bir doladım. Hemen yanından kapatıyorum. 2 2 çıktım. 6 oldu. 7.'yi yapıyorum. 1 2 3 4. tığ battısından kapattım. Bir tane daha yapalım hanımlar. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Kapattım. 2 tane tığ battısı atladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Aynı tığ battısının dibinden kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. Bir zincir, bir doladım. Son yaptığımız yuvanın içinden kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 zincir, bir defa doladım. Hemen yanına kapatıyorum. 2 2 çıktım. Bir zincir, bir doladım. Son yaptığımız yuvanın içinden kapatıyorum. 2 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 4 zincir, bir defa doladım. Hemen yanından kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım. Bir doladım. Bir zincir çektim, bir doladım. Son zincirimizin içinden kapatıyorum. 2 2 olarak çıktım.
1 2 3 4 zincir, bir doladım. Hemen yanından kapatıyorum. 2 2 çıktım. 3 oldu. Burayı hızlı bir şekilde yapayım hanımlar. Üst kısmına geçelim. Toplamda 7 tane küçük yuvalar yapıyoruz. İlk yuvamızı bir zincir ile yapıyoruz. Hemen yanına 4 tane zincir çekip yanından kapatıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 6.yı yapıyorum. Sonuncu yuvalarımı da kapatıyorum. 1 2 3 4. tığ battısından kapattım. Alt kısmı bu yaptığımız gibi devam ediyor hanımlar. Üst çiçeğine geçelim. İpimizi sabitliyorum. Burada 7 tane yapmıştık hanımlar. 3 bu tarafta yuvamız, 3 bu tarafta yuvamız kalıyor. Dördüncü yuvamızdan ortasından kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir aynı yerden kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir aynı yerden kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir kapattım.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir kapattım. Toplamda 6 tane çiçek kanadı yapıyoruz hanımlar. 4 oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir. 5. kanadımı da kapattım. Sonuncuyu yapıyorum. 3 4 5 6 7 8 9. Kapatıp yanına bir tane zincir çekiyorum. İpimizi kesiyoruz. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.